Yayınımızda. Ben arkadaşlar e, Döner Efsanesi'ni daha önceden oynadım. Nasıl oynanıldığını da biliyorum ancak oyunu ben sildim.
Türkçe konuşalım.
Şimdi geri yükledim. Ben Döner Efsanesi'ni çok seviyorum. Niye sildim? Eskiden sildim. Ama büyük bir hata yaptım ki ben bayağı da iler yani bayağı değil de yeteri kadar ilerlemiştim. Çok sevdiğim bir oyun Döner Efsanesi. Neyse fazla gevezelemeyeceğim. Başlayacağım. Reklam girdi, ne yapayım?
Contact two zombie.
Ee, arkadaşlar inşallah telif yemem, reklam girdi. Gerçi niye telif yiyeyim? Adamlara bedavadan reklam yapıyorum işte. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Evet çok iyi çok iyi. Şimdi bugünkü güne başlıyoruz.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Hoş bulduk abim.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Evet.
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Abi biz biliyoruz.
İyi eğlenceler.
Bir döner sandviç yap.
Hemen geliyorum.
Çekil dur. Şundan koyalım şöyle yettiği kadar. Şu e, zaten daha biri gelmedi, o yüzden rahatım. Biri gelene kadar ben şey yapacağım.
Emrinizdeyim.
E, birazcık dönerden kes keseceğim. Çünkü e, daha yani benim için daha iyi olur. Şimdi bu, bunu kime vereceğiz ben bu sandviçi? Aa geldi bir, al sen.
Kapat kapat.
Şimdi e, evet arkadaşlar şuna veriyoruz şöyle dönerimizi. Parayı da almayı unutmuyoruz. Gerçi ben daha yeni seviyede olduğum için onu. Aa bu günden sonra belki geliştirme alırım. Bir dakika arkadaşlar, babaannem arıyor. Ama babamı arıyor. Şöyle dolduralım, bol malzeme yapayım amcam sana. Bak yeni müşteriler yani. Oyuna daha yeni başlarken gelen müşteriler çok iyi müşteriler yani. Öyle çok malzemeli bir şeyler istemiyorlar. İyiler yani adamlar.
Anlaştık.
Bayağı iyiler yani. Şöyle şu ablamıza da verelim. O iyi para bıraktı ha.
O acaba dilenci şimdi ne zaman gelecek? Bir de o var. Bayağı seviyorlar yani benim yaptığım dönerleri. Şöyle yapalım ablamıza. Daha teyzemize. Abla sana da zaten, zaten başka yapabileceğim bir şey yok yani benim bu seviyede.